Herkese merhaba değerli öğretmen ailesi takipçileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Biliyorsunuz aday öğretmenlik ve öğretmenlik mesleği kariyer basamakları yönetmeliği yayımlandı. Önceki yönetmelikle bazı farklılıklar var. Bu videomuzda yönetmeliğe dair tüm detaylara birlikte göz atacağız. Bu tarz içeriklerimizden faydalandığınızı düşünüyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Destekleriniz bizler için değerli. Videomuzda neler konuşacağız? Tüm maddelerdeki önemli tüm detaylara birlikte göz atacağız. Başlıklar halinde bakacak olursak yönetmelikte adaylık ve danışman öğretmenlik ile ilgili maddelerimiz var. Bunların içinde adaylık süreci, yetiştirme programı gibi ayrıntılar var. Bunları inceleyeceğiz. Uzman ve başöğretmenlikle ilgili aranacak şartlardan hangi sürelerin sayılacağına, eğitim programından sertifikaların düzenlenip ünvanların aslında verilmesine kadar önemli gördüğümüz bütün noktalara birlikte bakacağız. Mesleğe atandığımızda aday öğretmenlik sürecimiz var biliyorsunuz. Aday öğretmenlik süremizde mesleğimize, memuriyet hayatımıza, görev yaptığımız kuruma, içinde bulunduğumuz çevreye, atandığımız ilçeye en iyi şekilde adapte olmamız isteniyor. Bunun için bir yetiştirme programına tabi tutuluyoruz. Bu kapsamda en az 240 saat olacak bir hizmet içi eğitim verilecek diyor yönetmelik. Ayrıca danışman öğretmenlerimiz oluyor biliyorsunuz. Bu öğretmenlerimiz gözetiminde uygulamalar yapıyoruz, yapacağız. Adaylık sürecimiz 1 yıldan az, 2 yıldan çok olamaz diye yönetmelikte belirtiliyor. Eğer sözleşmeli öğretmen olarak görev yapıp adaylık sürecimiz tamamlandıysa ve adaylık sürecimiz tamamlandıktan sonra o 3 yıllık bekleme süremiz tamamlanıp öğretmen kadrosuna atandıysak bu adaylık süreci hükümleriyle muhatap değiliz. Bunu ifade edelim. Bildiğiniz gibi aday öğretmenler danışman öğretmen gözetiminde bazı çalışmalar yapıyor adaylık sürecinde. Danışman öğretmenlerin belirlenmesi için bazı esaslar var. Bunlara bakalım. Danışman öğretmenlerin aday öğretmenle aynı branşta olması öncelik. Şimdi şartlar sağlanıyorsa aynı alanda öncelik baş öğretmende. Yoksa uzman öğretmende. O da yoksa en fazla hizmet süresi bulunan öğretmenlerden herhangi birisi danışman öğretmen olarak belirleniyor. Peki okulda aday öğretmenle aynı branşta öğretmen yoksa ne yapacağız? O zaman yine başı öğretmen, uzman öğretmen ve en fazla kıdeme sahip öğretmen sıralamasıyla seçilecek şekilde farklı alanlardan öğretmenler de seçebiliyoruz. Kurumda bu şartları sağlayan hiçbir öğretmen yoksa da eğitim bölgesinden başlayıp ilçe ve ilde bulunan öğretmenler arasından bir öğretmen danışman öğretmen olarak görevlendirilecek. Danışman öğretmenin görevi devam ederken herhangi bir sebeple eğitim kurumundan ayrıldıysa ne olacak? O zaman yeni bir danışman öğretmen görevlendirilmesi gerçekleştirilmesi gerekiyor.
Adaylık sürecimize göz atalım. Aday öğretmenler yetiştirme programına katılacaklar. Ayrıca kurum müdürü ve danışman öğretmenin sorumluluğunda eğitim ve uygulama görevlerine tabi tutuluyorlar. Adaylık süreci danışman öğretmenin ve okul müdürünün, kurum müdürünün sorumluluğunda devam ediyor. Bu süreçte aday öğretmenler gözlem yapmak için veya uygulama görevlerini yerine getirmek için danışman öğretmenlerin nezaretinde derse giriyorlar. Hizmet içi eğitimlerini tamamlamaları gerekiyor. Bu hizmet içi eğitimler yüz yüze olabilir, uzaktan olabilir, işte merkezi veya mahalli olabilir. Bunlar zaten duyuruları yapılıyor. Ayrıca aday öğretmenler eğitim kurumu müdürünün vereceği uygulama görevlerini yerine getiriyorlar. Bazen de il ilçe müdürlükleri eğitim kurumu dışında diğer kurumlarda bazı gözlem çalışmaları, uygulamalar yapmalarını istiyorlar. Eğer bu böyle bir istekte bulunursa il ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü de aday öğretmenlerimiz bu görevleri yerine getirecekler. Şimdi aday öğretmenler yetiştirme programını tamamlamak zorundalar. Eğer bir mazeret varsa ve bunu belgeyle ispatlıyorsa bir yıl içerisinde tamamlayabiliyor. Eğer bir yıl içerisinde tamamlayamadıysa, belgeyle ispatlıysa ikinci yıl içerisinde de tamamlayabiliyor. Bunu da ifade edelim. Danışman öğretmenlerin aday öğretmenlerin kurumdaki çalışmalarını gözlemlemesi, aday öğretmenlere rehberlik etmesi, işte mesleki bilgileri, mesleki tecrübelerini, alanla branşıyla ilgili deneyimlerini aktarması bekleniyor. Ve danışman öğretmenlerin müdürün yetiştirme programı kapsamında vereceği iş ve işlemleri yürütmesi, görevleri yerine getirmesi de yine danışman öğretmenden beklentiler arasında. Kurum müdürü ne yapacak dersek de aday öğretmen göreve başladığında hemen 5 iş günü içerisinde danışman öğretmen görevlendirmesini yapmak durumunda. Nasıl görevlendirildiğini önceki sayfalarda anlatmıştık. Eğer kurumda danışman öğretmen olabilecek kimse yoksa ilçe veya il Milli Eğitim Müdürlüğü'ne durumu ivedi olarak bildirmesi gerekiyor ki farklı kurumlardan bir görevlendirme yapılabilsin. Ayrıca adaylık süresince gereken tüm tedbirler alınacak müdür tarafından, aday öğretmene tüm adaylık süreci boyunca rehberlik edilecek. İl ve ilçe müdürlükleri de yine gereken tedbirleri alacak. Bunun yanında mazeretsiz şekilde eğer yetiştirme programına katılmıyorsa il ilçe müdürlükleri bakanlığa bunu bildiriyor. Müdür bildirmiyor. Bunu ifade edelim. Tüm süreç tamamlandı ve aday öğretmen yetiştirme programını tamamladıysa artık adaylığı kaldırılıyor. Bu adaylık kaldırılma işlemi valilik tarafından yapılıp öğretmenliğe ataması sağlanıyor. Uzman ve baş öğretmenlerde aranacak şartlara bakalım. Bu başvuruda bulunabilmek için hangi şartlar alınacak? Uzman öğretmenlik için öğretmenlikte 10 yıl süresi vardı biliyorsunuz. Baş öğretmenlik için de uzman öğretmenlikte 10 yıl çalışma şartı yine aranan şartlar arasında yönetmelikte belirtiliyor. Ayrıca öğretmenlik mesleğine devam ediyor olmamız lazım başvuruda bulunabilmek için. Kademe ilerlemesi cezası, durdurulması cezası aldıysak Aslında almamamız gerekiyor. Eğer aldıysak ceza özlük dosyasından silindiyse yine başvuruda bulunabiliyoruz. Bu çok fazla gelen sorular arasında ceza bulunmaması şartı var. Varsa da özlük dosyasından silinmesi şartı var. Eğer bu şartı taşıyorsak yine başvuruda bulunabiliyoruz. Ayrıca sözleşmeli olarak görev yapanlar ve kurum yöneticileri de şartları taşıyorsa ne yapacak? Bu başvuruyu yapabiliyorlar. Bir diğer husus nedir? Öğretmenlik, uzman öğretmenlik, başöğretmenlik eğitim programını tamamlamış olmamız gerekiyor uzman başöğretmen olabilmek için. Sürelerin hesabında nelere dikkat edilecek? Aday öğretmenlikte geçirilen süreler sürelere dahil edilebiliyor. Ayrıca askerlik süresince aylık izinde oluyoruz biliyorsunuz. Temel askerlik eğitimi aldığımız süreler hesaba katılmıyor. Eğer temel askerlik eğitiminden sonra öğretmen olarak yerine getirilen süreler varsa bunları hesaba katabiliyoruz. Eğitim kurumu müdürlüğü, müdür yardımcılığı, müdür baş yardımcılığı gibi sürelerimiz varsa bunlar da hesaba katılıyor. Öğretmen olarak görev yaparken bakanlığın bir diğer hizmet sınıflarında veya işte bir kadroya atanıp tekrar öğretmenliğe döndüysek bu hizmet sınıflarında geçen süreleri de dahil ettirebiliyoruz. Sözleşmeli öğretmenlikte geçirdiğim süreleri dahil ediliyor. Ayrıca 657 sayılı kanunun 102, 103, 104, 105. maddeleri var. Bu maddelerde öngörülen izinler var. Bunların tamamı, yani yıllık izin, mazeret izni, hastalık ve refakat izni, bu izinde geçirilen süreler yine süre hesabına dahil ediliyor. Bazı fiilen görev yapılamayan durumlar var. Bu durumlara ilişkin 657 sayılı kanunun 143. maddesi var. Eğer içinde bulunduğumuz durum bu maddeye uyuyorsa buradaki süreleri de saydırabiliyoruz. Bu durumlar nelerdir diyecek olursak, hakkımızda memurluk kanunundan çıkarmadan başka bir disiplin cezamız varsa, yargılamanın meni veya beraatine ilişkin bir karar verildiyse hakkımızda, hükümden evvel kovuşturma genel af ile kaldırıldıysa, bir de göreve memura ilişkin olsun veya olmasın memurluğa engel olmayacak bir ceza ile hükümlü olduysak ve bu cezadan hükümlü olduğumuz cezamız ertelendiyse yine süre hesabına bu görev yapmadığımız süreleri dahil ettirebiliyor olacağız. Ayrıca özelde yönetici olarak çalışmış olabiliriz. Öğretmen olarak çalışmış olabiliriz. Bu süreler sayılacak. En az lisans düzeyinde mezun olup uzman öğretici olarak çalıştıysak bu süreleri de hesaba kattırabiliyoruz. Ayrıca sendikal görevlerimiz nedeniyle aylık siz izne ayrıldıysak bu izinler de sürelere dahil ediliyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi öğretmen veya Öğretmenlik yaparken 99 yılı ile 2005 yılı arasında disiplin cezası alan öğretmen arkadaşlarımız var. Bu tarihler arasında, ekrandaki tarihler arasında disiplin cezası almış olan, istifa eden öğretmen arkadaşlarımıza ilişkin bir af kanunu çıkmıştı. 5525 sayılı kanun. Bu kanun gereğince bu öğretmen arkadaşlarımızın disiplin cezaları tüm sonuçlarıyla beraber ortadan kaldırıldı ve öğretmenliğe tekrar döndürülmüşlerdi. Hatta istifa edip görevden ayrılan öğretmenler de yeniden öğretmenliğe atanmışlardı. İşte bu kanun kapsamında, bu kanundan faydalanan öğretmen arkadaşlarımızın bu süreler arasında geçirdiği süreleri de yine hizmet sürelerine dahil ettirebiliyorlar. Bunu da hatırlatmış olalım. Yönetmelikte geçen bir diğer madde de buydu. Yine bakanlık kadrolarında öğretmenken, öğretmenlik görevimiz yerine getiriliyorken vekaleten veya geçici olarak diğer hizmet sınıflarındaki kadrolara görevlendirildiysek bu görevlerde geçen süreleri hesaba dahil ettirebileceğiz. Ödenen sigorta primi gün sayısı kadar olmak şartıyla ders ücreti karşılığında görev yapılan süreleri de dahil ettirebiliyoruz. Yabancı uyruklu öğrencilerin eğitimine yönelik bakanlığımız tarafından yürütülen bazı projeler var. Eğer bu projelerde öğretici, öğretmen veya rehber öğretmen, rehber danışman olarak bir süremiz varsa bu süreleri de dahil ettirebileceğiz. Ayrıca vekil öğretmenlikte geçirilen süreler yine uzman baş öğretmenlik sürelerine dahil ediliyor. İl Değerlendirme Komisyonu kurulacak. İl Milli Eğitim Müdürü'nün görevlendireceği bir il müdür yardımcısı veya şube müdürü başkanlığında. Bu komisyona İl İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde şube müdürü olarak görev yapan iki tane üye katılacak. Aynı usulle birer tane yedek üye eklenecek. Eğer gerek görülürse de birden fazla il değerlendirme komisyonu kurulabilecek. Bunlar İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün gözetiminde yapılacak iş ve işlemler. İl Değerlendirme Komisyonu üye tam sayısı ile toplanacak. Eğer asil üyeler yoksa da toplantıya başkanın çağrısı üzerine yedek üyelerin katılması isteniyor. Komisyon kararları da oy çokluğuyla alınacak. Bu komisyonun sekreterya hizmetleri İl Milli Eğitim Müdürlüğü İnsan Kaynakları Hizmetleri tarafından yürütülecek. Peki bu il değerlendirme komisyonları ne yapacak? Eğitim programına yapılan başvuruları inceleyecek. Uzman başöğretmen sertifikasının düzenlenmesi iş ve işlemlerini yürütecek. Bu şartları taşıyıp taşımayan öğretmenlerin değerlendirilmesi bu komisyon tarafından yapılacak ve bu değerlendirmelere yapılan itirazlara da yine İl Değerlendirme Komisyonu bakıyor olacak ve bu komisyon yapılan itirazları sonuca bağlayacak. Değerlendirmelere itirazlar ne zaman yapılabilir?
İtirazlar ilan tarihinden en geç 5 iş günü içerisinde yapılabiliyor. İtirazlar yapıldıktan sonra da en geç 10 iş günü içerisinde itirazlar komisyon tarafından incelenip sonucu tebliğ edilmek zorunda. Yönetmelikte yer alan diğer ifademiz bu. Özelde görev yapan öğretmenlerimiz için durum nedir ona bakalım. Şartları taşıyanlar eğitim programına başvurabiliyor. Aynı şekilde şartları taşıyanlar uzman başöğretmen ünvanına yine Milli Eğitim Bakanlığı bünyesinde çalışan öğretmen arkadaşlarımız gibi başvuru yapabiliyor. Bu süreçler Özel Öğretim Kurumları Genel Müdürlüğü tarafından yürütülüyor. Bakanlığımız dışındaki herhangi bir kurumda görev yapan öğretmenlerin süreçleri de kurumlar tarafından takip edilecek. Bu listeleri kurumlar bakanlığımıza gönderiyor olacak. Evet, sertifika ve ünvanların verilmesi sürecine bir bakalım. Belgeler bakanlık tarafından düzenleniyor. Ünvanlar sertifikanın düzenlendiği tarihten itibaren artık bizim ünvanımız haline geliyor. Herhangi bir şekilde alan değiştirmiş olabiliriz. Alanımız kaldırılmış olabilir. Alanın adı değiştirilmiş olabilir. Böylesine durumlarda öğretmen arkadaşlarımız ünvanlarından yararlanmaya devam ediyor. Kazanılmış hak oluyor. Tazminatlar ne zaman ödenecek dersek, tazminatlar da sertifika düzenlendikten sonraki takip eden ay başından itibaren ödenmeye başlanıyor. Uzman ve başöğretmen ünvanı alanlara ayrı ayrı birer derece verildiğinde hatırlatalım. Peki bu haklar, bu ünvanlar iptal edilebiliyor mu? İptal edilebilmesi için şart şu. Bu aranan şartlardan herhangi birini taşımadığı sonradan anlaşılırsa bir kişinin, o zaman bu kazandıkları ünvanlar iptal edilir. Haklarında da yasal işlem başlatılıyor. Bu da hatırlatacağımız noktalardan bir tanesi. Şimdi tüm yönetmelikteki tüm maddeler bu şekilde, biliyorsunuz kanunda yer alan geçici bir maddemiz vardı. Geçici madde aynen yönetmeliğimizde de yer alıyor. Buna göre 18.10.2024 tarihinde görevde bulunan öğretmen ve uzman öğretmenlerimiz için öğretmenlikte veya uzman öğretmenlikteki 20 yıllık çalışma süresinin hesabında 11. maddede yer alan şartlardan olan o uzmanlıkta geçilmesi gereken 10 yıl olma şartının kaldırıldığı ifade ediliyordu. Yine yönetmeliğimizde bu ifade aynen geçerli. Öğretmen ailesi olarak sizler için her alanda değer katabileceğimiz içerikler üretmeye devam edeceğiz. Tüm sosyal medya kanallarından bizi takip ederek bizlere destek olabilirsiniz. Sorularınız olursa da bizlere her zaman ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dileriz.